Ordu Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Demir Ali için kermes düzenliyor. Ceren Özdemir Meydanı'ndaki kermesi bugün ve pazar günü dokuz on yedi saatleri arasında ziyaret ederek Demir Adam'a destek olabilirsiniz.
Domateslerin hepsi burada. Hepsini çıkardık. Bakıyorum başka bir yerde var mı?
Demir Ali için artık gittikçe e, daralan bir, e, azalan bir zaman içerisindeyiz. Ve ordunun anneleri Demir Ali'ye duyarsız kalmayarak bizden kent konseyi olarak bir e, stand açmalarını, el emeği, göz nuru ürettikleri ürünlerin Demir Ali için satılması için e, bizden bir talepte bulundular. Demir Ali bizim artık ordunun çocuğu, hep beraber e, el ele vererek, vererek e, yardımcı olmak için burada bir stand açtık.
Ordu insanın duyarlılığı Türkiye'ye örnek olacak çok çok önemli bir kampanyayı e, destekliyor. Devletin yapamadığını ordulu anneler, ordular yapıyor işin açıkçası.
Çok teşekkür ederiz.
İşte ama buralarda olsa kermesi biliriz aslında.